Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar yarın inşallah görevim bir sürü gelirse mega kutuya kadar geleceğim arkadaşlar. Şöyle kimse yok da hepsi savaşıyorlar. Mike'a kadar. Arkadaşlar yanlışlıkla kutularımı açtım ama inşallah biriktireceğim hepsini. Daha 2 günü var. 2 günde biriktiririm ben. 2 günde buraya kadar gelirim arkadaşlar.
Brace for impact.
İnşallah Mega'dan 6 yazar bir Squid gelir ya. Ya bir destansı verir. Ay daha bari çıkmamış küçük.
Sayonara.
Bir çıkacak ama. İnşallah çıkar ama yarın. Sıradan rozet almayacağım ben. Çünkü biriktireceğim hepsini. Oynayalım bakalım. Ne oynasak ama. Ne oynasak? Savaş topu oynayalım. Kalsın arkadaşlar. Kupamız gitsin boş ver. Kazansak da boş ver kaybet. Tamam. Şöyle emoji yap. Salak gibi hepsi doğdu. Allah kahretsin senin bro. Atacakmış. Atacakmış. Hadi lan at kol atmasını bilene beceremiyor. Allah'ım kamyon geçiyor lan bizim orada. Mal boşuna vurduk. Oğlum at. Lan oğlum at hadi. İşte bu da ya. Bizim orada da her şey geçiyor lan. Hayır. Hı. Şu kupamız gitse bizim kupamız var. İşte bu da. Oo, Ruh da ona çıktı. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Primo. Aga be, alamıyorum.
Gitti. Arkadaşlar gitmiş yani o şeyler, altın şeyler arkadaşlar maalesef. Keşke gitmeseydi. Arkadaşlar ama bunlardan alabilirim. Yorumlara yazın hangisini alayım ama elmasım çok olsun öyle. Şimdi 50 tane olsaydı 149'da 90 tane olsa yazık cizesi alırım arkadaşlar.
Sorry.
Ve Nita'yı. Siz yazın yorumlara. Ama bu paralardan alamam. Haydut Colt var. Zaten hepsini biriktireceğim. Bütün yıldız güçlerini bunu da alabilirim arkadaşlar. Ama siz yazın yorumlarını alıyorsam. Arkadaşlar. Şöyle. Birinci gün zaten Shelly kostümü. Altıncı günde zaten bunu veriyorum. Aksesuar verecek arkadaşlar bugün. Ben bunu alacağım. Şunu alacağım. Şuradan göstereyim size. Yeni rozet de gelecek. Perşembe günü, Cuma günü, Cumartesi, Pazar, Pazartesi, Salı, Çarşamba. Perşembe günü alacakmışım bunu. Çok iyi.
Ready for composting.
Şunu yükseltelim. Hepsini. Şöyle.
Don't mess with Jess.
Yükseltelim de.
Oh yeah, turning up the boombox.
Hepsini zaten yükseltmeyin fazla. Oynayamadı Rico'yla. Tek adam oynayamayacağız. Ne oynasak? Ne oynasak? Aynen. Arkadaşlar. Ya of ya, bana bir karakter çıksa aga. Nani çıkıyor bunlara, bana daha çıkmıyor. Aga ver. Salak atsana seni, Allah kahretsin. Seni şöyle geldi şöyle. Al işte mal. Al at, sen atarsın. At! İşte budur. Ne oldu ne oldu öyle boşu boşuna. Oğlum bizim canımız çok çok. Hadi at lan. Oğlum salak niye bana verdin, ben atamam ki. Oha attım. Hepsini yüksek para. Ha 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 ha. Oğlum ne bak lan.
Hadi sen. Arkadaşlar ben burada bir sürü emoji oluşturdum. İsteyenler gelir. Kulübüme de isteyenler gelir arkadaşlar. Bakın burada yazıyor zaten pro'da. İsteyen benim kulübüme gelebilir lazım zaten. Arkadaşlar şöyle neredeydi? İnşallah bir efsanevi verir bana. Squid çıksın, squid squid. Arkadaşlar kupa bileni kastıracağım bugün. Kupa yollarını. Bu kutuyu açtım, çıkmadı. Bakın 25'teydim. Bunu açtım, üçüsünden çıkmadı. Güç puanımı kafama göre birisine verdim. Yani Shelly'e verdim. Bir Amber çıksın. O bunlara çıkıyor ama bakın bunlar ne çıkmış. Bakın buna ne çıkmış? Janet almış. Oha. Para çekmiş, Janet almış. Bibi çıkmış. Sprout çıkmış. Janet almış. Janet al oğlum sen. Janet sen. Oo. Gitme gitme onu al hadi. Ay gitti. Hadi al. Janet al. Deneyelim. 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 Janet al. Janet al. Janet al. Hadi oğlum hadi. Hadi lan. Kademe atlasın abi ya. Olmuş oğlum, bir de Janet almış. Yuh be sana, Janet almış Allah Allah. Bütün kademeleri atlamış almış. Oğlum alsana. Oğlum alsana. Keşke arkadaşlar Janet'i ücretsiz verselerdi ya. Aga be. Atla siktir git gel. Tipsiz. Yüzsüz surat. Oğlum Janet al, Janet deneyelim bir bakalım bakalım. Salak ya vallahi ya manyak. Oğlum hadi ya, mal savaşıyor şimdi. Ya Penny Penny senin Penny'ne başlayayım ya. Bakın Penny ne yapıyor bak. Mal Penny almış. Salak. İnşallah kalır. İnşallah. Kalır geber.
Oğlum benim dediğim karakteri alsa tamam. Görürüz. Ne yaptığını görürüz. Lan ben de almak istiyorum ya. Ama niye bana vermiyorlar 169 elmas? Keşke arkadaşlar ücretsiz 249 elmas verseydi şimdi arkadaşlar alırdık.
Sorry, can't see you from up here.
Aga ben ya of ya, ben nasıl para çekeceğiz arkadaşlar, niye paralı yapıyor bu oyunların hepsini?
I'm on another level.